Almanya'nın doğusundaki Leipzig kenti yakınlarında ise düzenlenen müzik festivali tam anlamıyla kabusa döndü. Festival alanındaki dönme dolabın kabinlerinden birinde yangın çıktı. Onlarca kişi yaralandı. Şimdi ayrıntıları Almanya'dan gazeteci Muhammed Kafadar'dan alacağız. Muhammed Kafadar, nedir son durum orada? Yaralılarda durumu ağır olanlar var mı?
Kolay gelsin öncelikle. Senin de bahsettiğin gibi Leipzig yakınlarındaki müzik festival alanında kurulu dönme dolapta yangın çıktı. Dün akşam saat yirmi bir sıralarında. Ee, ilk etapta yirmi üç kişinin yaralandığı açıklanmıştı. Ancak birkaç saat önce polis bir güncelleme geçti ve dedi ki toplam altmış beş kişi tıbbi müdahale gördü. Bunlar arasında olaya müdahale eden itfaiye ve polis ekipleri de var. İki kişinin durumu ağır, tedavileri hastanede devam ediyor. Düşmeye bağlı yaralanmalar sonucu ve yanıklar, çeşitli yanıklar sonucu yaralanmış iki kişi hastanede tedavilerine devam ediliyor. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Henüz yangının neden çıktığı tam bilin, olarak bilinmiyor. Ancak şunu öğrendik polisin açıklamasından: yangın e, kabinde değil, dönme dolabın altında başlıyor. Altındaki malzemeler deniyor. Bunun ne olduğuna dair detay yok açıklamalarda. Daha sonra bu kabin tam alt noktadayken kabine sıçrıyor. Dönme dolabın işletmecisi konuştu. E, dedi ki kabinde o esnada kimse yoktu ki zaten dönme dolap e, turunu tamamlamış, yolcuların tahliye etmeye hazırlanıyordu. Yangın bu sırada çıktı dedi. E, alevleri fark eden personel dönme dolabı daha hızlı döndürmeye başladı ki e, yirmi dört kabinli bir dönme dolap bu. Kalan yirmi üç kabin hızla boşaltılabilsin. Ancak alevler tabii ikinci kabine de sıçradı. E, diğer kabinlerde o sırada kaç kişi olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ancak dediğim gibi toplam altmış beş kişi e, tedavi gördü yangın yüzünden. Tabii dönme dolap işletmecisi e, teknik olarak kusurlu olmadığını beyan eden açıklamalar yaptı. Ve dönme dolabın yedi yaşında olduğunu, bu tarz araçlar için otuz yaşındaki araçların bile aktif olarak kullanılabildiğini, e, kusur olmadığını beyan etti. Ancak e, az önce bahsettiğim gibi gerçek nedeni henüz bilmiyoruz. Ancak itfaiyenin soruşturması sonucu e, teknik bir kusur olup olmadığını öğreniyor olacağız. E, festival organizasyonundan da bir açıklama geldi. Alevler başladığı sırada festivale ara verilmemişti, müzik kesilmemişti. Bunun gerekçesi olarak da alandaki binlerce katılımcıyı paniğe sevk etmemek gösterildi. E, ne zamanki itfaiye ve polis alanda e, kontrolü sağladılar, o zaman e, iki saatliğine ara verildi e, eğlenceye. E, bu iki saat içerisinde herkes tahliye edildi, yaralılar hastaneye kaldırıldı. E, festivalde kaldığı yerden devam etti. E, şu anda polisin yapacağı veya itfaiyenin yapacağı açıklamayı izliyor olacağız yangının neden çıktığına dair.